Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kahvaltı vlogu ile karşınızdayım. Çok güzel şeyler hazırladık. Ben yaparken çok eğlendim. Şimdi beraber yapımına geçebiliriz. Öncelikle ekmek hazırlayacağım. Bu benim en sevdiğim ekmek tariflerinden biri, yulaflı ve tam buğdaylı. Yoğurt, süt ve bir bardak kaynar suyu bir karıştırma kabına alıyorum. Şöyle güzel bir karıştırdıktan sonra içine biraz zeytinyağı ekliyorum. 2,5 su bardağı yulaf ilave ediyorum. Daha sonra da tam buğday ununu ekleyeceğim. Burada da 5 su bardağı tam buğday unu kullanıyorum. 1 paket maya ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve hamur kancasını takıp makineyi çalıştırıyorum. Güzel bir ekmek yapmak için yoğurmak çok önemlidir. Ben bugün makinede yoğurmayı işlemini yapıyorum ama aynı şekilde elde de yapabilirsiniz. Elde de çok yapmışlığım var. Yine aynı sonucu elde edebiliyorum. Güzelce yoğurduktan sonra şöyle makineyi de bir hızlandırıyorum. Daha sonra şöyle güzelce bir sıyırıyorum ve hamuru mayalanmaya bırakıyorum. Üzerini streç filmle kaplıyorum. Bir bezle örtüyorum ve 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Kahvaltı için ayrıca da milföy çubukları hazırlayacağım. Labneli ve kaşarlı oluyor. Bu tarifi de çok seviyoruz ve çok pratik olduğu için de harika bir tarif oluyor. Milföylere ince bir tabaka halinde labne sürüyorum. Üzerlerini kaşarla döşüyorum. Yaparken biraz bastırıyorum ki dökülmeler olmasın. Evet, hepsini hazırladım. Daha sonra üzerlerine bir parça daha milföy kapatıyorum ve iyice bastırıyorum. Ben bugün bunları uzun çubuklar halinde kesiyorum. Siz isterseniz daha ince, daha kalın, daha küçük dilimler halinde de kesebilirsiniz. Enine de kesebilirsiniz. Daha küçük ve güzel olurlar. Ben bugün biraz böyle uzun uzun kraker şeklinde yapmak istediğim için böyle uzun kestim. Çubukları bir iki tur kendi etrafında döndürüyorum. Uçlarını biraz bastırıyorum ki açılmasın. Hepsini aynı işlemi yapıyorum. Ve tepsiye alıyorum sıra sıra. Evet, yine uç kısımlarını iyice bastırıyorum ki pişerken açılma olmasın. Yumurta sarısı sürüp önceden ısıttığım 170 derece fırında pişirmeye bırakıyorum. Bu arada ekmeğim hamurum mayalandı. Bir kaseye çekirdekleri yerleştiriyorum ve diğer bir kaseye de kağıt havlu yerleştirip ıslatıyorum.
Hamurum yumuşak bir hamur. Daha güzel ekmek olması için hamurun yumuşak olması çok önemli. Güzelce havasını alıyorum. Bir zemini unluyorum ve hamuru oraya alıyorum. Biraz un yardımıyla güzelce toparlıyorum. Daha sonra hamuru iki eşit parçaya bölüyorum. Diğer bir parçayı silindir şeklinde yuvarlıyorum ve küçük küçük parçalara bölüyorum. Şimdi burada şekillendirme işlemini yapacağım. Biraz da unun yardımıyla hepsini aynı boyda ayarlamaya çalışıyorum. Daha sonra her birini elimin içine alıp böyle yuvarlıyorum. Baş parmağım ve serçe parmağımdan yardım alarak güzelce şekilliyorum. Belki bir tık daha büyük parçalar halinde hepsini yuvarlıyorum. Burada da işlere biraz hız veriyorum. Bezelerimi hazırlıyorum. Daha sonra önce ıslak havluya, daha sonra da çekirdek kabına güzelce batırıp buluyorum. Her yerini çekirdeğe de bulayabilirsiniz. Sadece üst kısmını da bulayabilirsiniz. Ama bu buladığımız çekirdekler çok güzel bir çıtırtı katıyor. İçinde susam, keten tohumu ve chia tohumu var. Bu karışımla ekmek bence çok güzel oluyor. Bir deneyin derim. Burada yine işlere bir hız veriyorum çabucak. Ve bir tepsiye bitiriyorum. Milföylerim de kızardı. Ekmeklerime dönüyorum. Kalan diğer parçayı da silindir şeklinde uzattım ve dikdörtgen parçalara bölüyorum. Bir tepsiyi yuvarlak şekilde, bir tepsiyi de dikdörtgen şekilde hazırlayacağım bugün. Elimde biraz yuvarladıktan sonra ıslatıp tekrar çekirdek kabında yuvarlıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi mayalanması için bir kenarda bekleteceğim. Yaklaşık 45 dakika. O arada ben de bir pankek hamur hazırladım. Bu benim sürekli yaptığım sağlıklı bir pankek tarifi. İçinde şeker yerine elma konsantresi var ve çok güzel oluyor. Tam buğday unuyla yapılıyor. Biz evde bunu çok seviyoruz. Neredeyse değil, hiç artık normal pankek yapmıyorum diyebilirim. Çok güzel kabarıyor.
Evet, onları da pişiriyorum. Ayrı bir yerde de bir kahvaltılık sos hazırlıyorum. Biber salçası, domates salçası, galeta unu, kimyon, çemen baharatı, bolca zeytinyağı, bolca ceviz. Bunların hepsini güzelce karıştırıyorum. İsterseniz sarımsak da ekleyebilirsiniz ama ben eklemedim. Kıvamı bu şekilde oluyor. Küçük toplar yapıp servis tabağına alıyorum. Üzerine de biraz daha zeytinyağı gezdiriyorum ve hazır. Güzelce mayalandı. Böyle tuttuğunuzda balon gibi olduğunda artık mayalandığını anlayabilirsiniz. Neredeyse iki katına çıktılar. Şimdi 180 derece fırında güzelce kızarana kadar pişiriyorum. O arada ben peynir tabağımı hazırlıyorum. Arkadaşımın benim için yaptığı tereyağından ekliyorum. Malzemelerle süslüyorum. Ekmeklerim de pişti. Çok çıtır çıtır oldular. Ben şimdi bunlarla güzel sandviçler hazırlayacağım kahvaltı için. Ama siz bu şekilde de tüketebilirsiniz. Şöyle bir şarküteri tabağım var. Bir tane de örnek bir sandviç hazırladım. Şimdi tekrar bir tane daha hazırlayıp size göstereceğim. Salam, hindi füme, cheddar peyniri. İstediğiniz her şeyle yapabilirsiniz. İçine labne sürebilirsiniz. Az önce yaptığımız salçalı sostan sürebilirsiniz. Altına ve üstüne daha sonra içini doldurabilirsiniz. Beyaz peynir koyabilirsiniz. Marul koyabilirsiniz. Salatalık, domates, aklınıza ne gelirse artık bu sizin hayal gücünüze kalmış. Her çeşit deneyebilirsiniz. Burada yine ben işlere bir hız veriyorum ve sandviçlerimi çabucak hazırlıyorum. Bu ekmek hamuru gerçekten çok güzel bir ekmek hamuru. Normal ekmek olarak da deneyebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Aynı tarifi uygularsanız kesin bir sonuç. En son üzerlerine bir kürdan yardımıyla yarım bir domates batırıyorum. Çok daha şık göründüler bu şekilde. Son olarak da bir tane sosis tavası hazırlayacağım ketçaplı. Sosisleri çok az yağda kızarttıktan sonra ocağı kapatıyorum ve üzerine ketçap gezdiriyorum. O sıcaklıkla böyle bir iki çevirdikten sonra hazır oluyor. Bunu da sofraya götürüyorum. Bugün şansımıza da hava o kadar güzel ki çok güzel bir pazar günü geçirmiş olacağız. Kahvaltı sofram hazır. Ekmeklerim, pankeklerim, peynir tabağım harika görünüyor. Reçellerim de çok güzel. Sandviçlerim, milföylerim çıtır çıtır kızarmış.
Çok güzel bir pazar öğleden sonrası geçirmiş olacağız biz bugün. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoma buraya kadar eşlik ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi bana iletirseniz çok çok mutlu olacağım. Yeni tariflerde, yeni vloglarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.